Ben işlemleri başlatıyorum.
Tamam, sağ ol.
İyi günler.
Size de. Defol git çantanı al gel. Çabuk. Çabuk bekliyorum burada.
Müdür bey çıktı.
Ben de size bakmıştım çocuklar. Olanlar için çok üzgünüm Asiye. Ama gerçek bir şekilde ortaya çıktığı için de çok sevindiğimi söylemeliyim.
Ben de hocam. Sağ olun.
Hocam o şerefsize ne ceza ver... O şirret arkadaşımıza ne ceza verdiniz? Atıldı mı okuldan?
Gerek kalmadı böyle bir karar alınmasına. Babası okuldan kaydını almak istedi.
Vay be. Doğru karar. Akıllı adammış.
Kurtulduk yani.
Şahane. Ne yazık ki sana öyle deme bile diyemiyorum Ömer. Kardeşine yaşatmaya çalıştığı şey gerçekten çok korkunçtu.
Ya mutlu son oldu ya, gerisi boş hocam.
Hadi iyi dersler çocuklar.
Görüşeceğiz beyler. Daha bitmedi.
Lan oğlum, sen hala utanmıyor musun millete pislik yapmaya ya? He? Allah kahretsin senin gibi evladı ya. Eve gidelim görüşeceğiz seninle merak etme. Hadi yürü, yürü, yürü.
Geberteceğim oğlum sizi.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Siz menüyü incelerken ben de soğuk mezeleri hazırlatıyorum.
Tabii.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bak eğer ahtapot seversen buranın ahtapot ağları müthişmiş.
Levrek de deneyelim ya. Bayılırım ben. Nasıl yapalım? Başlangıç balık mı yoksa sadece balık mı?
Ya gülüm fark etmez ya. Ben zaten o kadar aç değilim. O yüzden hani sen ne istiyorsan, senin o güzel canın ne istiyorsa ondan ye.
<laughs> Tamam. Tamam o zaman. <laughs> Nasılsın? Güzel geçti mi günün?
Güzel. Sen?
Güzel.
Bak 3-5 tane daha çekerim sonra yok ha.
Ya tamam oğlum amma uzattın ya. Şapkayla çek. Bakmaz sen çek.
Tamam kuzen benden bu kadar. Daha yok. Daha yok.
Ömer'im bak hiç olmuyor böyle he. Artist olmam için ne gerekiyorsa yapıyorsun ama.
Ya oğlum ajansa gittin işte olmadı. Niye zorluyorsun ya?
Olmadı ama olacak belki. Nereden biliyorsun? Bir de böyle çek.
Of Oğulcan ya.
Çek bir de şöyle çek.
Çek. Tamam. Bitti. Daha yok.
Nasıl olmuş? Oğlum gömlek gösterişli değil ya. Dur ben değiştirip geliyorum hemen. Bekle.
Bir de seni mi bekleyeceğiz?
Telefonun ışığı, pikseli falan yetersiz oğlum. Yoksa net daha yakışıklıyım biliyor musun beni?
Tabii tabii. Oğlum bak oyalanacaksan karıştırıyorum telefonunu ha.
Ya karıştır karıştır.
İyi ben izin aldım. Bakalım Wonderful'unla neler karıştırıyorsun.
Baksana, harbiden bu ezik mi sana vurdu yoksa gerçekten kendi kendine mi yaptı?
O kim be bana dokunabilecek? Tabii ki de kendi kendime yaptım.
Nasıl olmuşum? Baştan söylemeliydim ya. Ömer ben çok özür dilerim.
Nereden çektin bunu?
Anlatacağım Kuzey. Hele bir sen otur. Vallahi hepsini baştan anlatacağım ben sana.
Anlatacağım diyor ya. Anlatmalıydın zaten Oğulcan, anlatmalıydın. Kimin telefon görüntüsü bu? Söyle.
Sen niye Tolga'nın telefonunu aldın lan?
Harika için.
Niye ki?
Ya ne bileyim işte bu pisliği kimin yaptığını anlatırım ama Tolga'nın telefonunu getireceksin dedi.
Harika işte Tolga'nın kızı hali. Çıkarsı bir şey yapmıyor.
Aynen öyle. Çözmüşsün harikayı.
Doruk, Harika'ya telefonu ben versem olur mu?
Olur.
Süper olur hatta. Aha da verdim. Gitti.
Eyvallah.
Evet ya. Tolga'nın telefonu bu. Harika'ya sen götürmüştün. Ve bana hiçbir şey söylemedin Oğulcan. Hiçbir şey. O şeytan kendini yaralamış, sen haklıymışsın, sen doğruymuşsun demedin bana.
Ben inanıyorum oğlum sana. Oğlum hepimiz inanıyoruz senin doğru söylediğine.
Siz inanıyorsunuz. O kadın bilmiyor. Suzan Hanım bilmiyor. Ben o evden hakaretle, yalancılıkla suçlanarak yollandım Oğulcan. Sen bunu nasıl hiçe sayarsın ya, nasıl?
Ömer çok ağladı ya. Çok yalvardı.
Ağladı, yalvardı. Gözümün içine baka baka kendini yaralayan kız sana ağladı, yalvardı diye bana söylemedin Oğulcan. Bana. Vay be. Yazıklar olsun Oğulcan. Yazıklar olsun.
Ömer nereye?
Sana ne?
Seviyorum dedi be kuzen. Bana ilk defa seni seviyorum dedi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.